Kendinizi sessizden başka bir şey olmayan bir odada hayal edin. Sesler yok, dikkat dağıtıcı değil, dikkatinizi talep eden bildirim yok. Sadece siz ve düşünceleriniz. Bazıları için bu bir barış anıdır, kendisiyle birlikte olmak için nadir bir fırsattır. Diğerleri için rahatsız edici, hatta dayanılmaz. Sessizlik çok gürültülü, boşluk çok ağır ve bu yüzden içgüdüsü kaçmak, bir telefona ulaşmak, televizyonu açmak, birine boşluğu doldurmak için çağırmaktır. Ama ya size bu rahatsızlığın daha büyük bir şeyin anahtarını tuttuğunu söylersem? Bu durgunlukta, bu yalnızlıkta sevginin temelini uzatır. Sadece bir başkasına sevgi değil, çoğu insanın yaşadığı her şeyden daha derin, daha güçlü ve daha dönüştürücü bir aşk. Toplum, sevginin dışsal bir şey, başka bir kişide bulmamız gereken bir şey olduğuna inanmamızı şart koştu. Sevginin bizi tamamladığını, diğer yarımızın orada beklediğini duyuyoruz. Peki ya gerçek tam tersi ise? Ya gerçek aşk bir başkasının huzurunda değil, yalnızlığın kucaklanmasında başlarsa? Bu fikir, sevgi ve ilişkiler hakkında öğretilen her şeye meydan okuyabilir. Ancak bugün yalnızlığın neden sevginin yokluğu olmadığını keşfedeceğiz. Onun doğum yeri. En büyük zihinlerden bazılarının, filozoflar, psikologlar ve düşünürler, yalnız kalmanın gücü hakkında ortaya çıkardıklarına ve son vahide, sevgi, ilişkileri ve hatta kendinizi görme şeklinizi sonsuza dek değiştirebilecek kadar güçlü bir gerçeği ortaya çıkaracağız. Aşkın kitaplarda, filmlerde ve kültürde nasıl tasvir edildiğini düşünün. Genellikle dramatik bir güç, iki kişiyi kader gibi bir araya getiren ezici bir tutku olarak tasvir edilir. Ve yine de bu aşk hikayelerinden kaç tanesi acıyla bitiyor? Kaç ilişki tutkuyla başlar, ancak söylenmeyen beklentiler, duygusal ihtiyaç ve çözülmemiş yaralar ağırlığı altında çöker. Friedrich Nietzsche bir keresinde bu bir aşk eksikliği değil, mutsuz evlilik yapan bir dostluk eksikliği dedi. Ama kendinize iyi bir arkadaş olmayı hiç öğrenmediyseniz, başka birine nasıl iyi bir arkadaş olabilirsiniz? Tüm zamanların en büyük psikolojik düşünürlerinden biri olan Carl Jung, bireyselleştirmeden bahsetti. Bütün ve eksiksiz bir birey olma süreci. Bu süreç olmadan ilişkilerin gerçek bir birlikten ziyade bir bağımlılık biçimi haline geldiğini savundu. Diğer kişiyi sevmiyoruz, onlara yapışıyoruz ve bu bağlılık tehdit edildiğinde düşündüğümüz aşk korku, kıskançlık ve güvensizliğe dönüşüyor. İnsanlar başka bir kişinin içindeki boşluğu doldurmasını umarak ne sıklıkla ilişkilere girersin? Duygusal bağımlılığı sevgiye ne sıklıkla karıştırırız? Kendimizi tanımadığımızda, kendi korkularımız, zayıflıklarımız ve arzularımızla karşılaşmadığımızda, Bu işi bizim için yapması için başka birini ararız ve ilişkiler burada başarısız olur. Yalnızlık yalnızlık değildir. Tam tersi. Yalnızlık bağlantının olmamasıdır. Ancak yalnızlık benliğin varlığıdır. Dikkat dağıtıcı olmadan kendimizle tam olarak buluşuyoruz. Düşüncelerimiz, kalıplarımız, acılarımız ve potansiyelimizle yüzleşiyoruz. Ve bu alandan umutsuz, muhtaç değil, bütün olan bir sevgi geliştiriyoruz. Şair Rainer Maria Rilke bir keresinde aşk bundan oluşur birbirini koruyan ve sınırlayan iki yalnızlık yazdı. Gerçek aşk, birbirlerinde kendilerini kaybeden iki kişi değildir. Birlikte duran iki kişidir. Umutsuz, muhtaç değil, bütün olan bir sevgi geliştiriyoruz. Şair Rainer Maria Rilke bir keresinde aşk bundan oluşur birbirini koruyan ve sınırlayan iki yalnızlık yazdı. Gerçek aşk, birbirlerinde kendilerini kaybeden iki kişi değildir. Yan yana duran, ihtiyaç duyulmadan değil, seçim dışında iki kişidir. Fakat bu duruma nasıl ulaşırız? Korkuluktan, yalnızlıktan gerçek sevginin temeli olarak kucaklamaya nasıl geçebiliriz? Perspektifte bir değişim ile başlar. Yalnızlığı tecrit olarak görmek yerine bunu bir fırsat, büyüme, yansıma ve gerçek kendini keşfetme zamanı olarak görmeliyiz. Yalnızlığa direndiğimizde kırılgan değil, sarsılmaz bir aşk inşa etme şansına direniriz. Ve yine de bu sadece başlangıç. Dokunacak daha fazlası var, keşfedilecek daha fazlası. Bir sonraki bölümde yalnızlığın kucaklamanın duygusal esneklik yarattığını, sevgiyi parçalamak yerine gelişmesini sağlayan gücü nasıl yarattığını inceleyeceğiz. En tatmin edici ilişkilerin ihtiyaç üzerine nasıl inşa edildiğini değil, tek başına güçlü durma ve yine de sevgiyi seçme yeteneğini ortaya çıkaracağız. Daha sonra tartışacağımız şey, ilişkiler hakkında inandığınız her şeye meydan okuyabilir. Ancak yeni bir anlayışın kilidini açabilir. Sadece nasıl sevdiğinizi değil, nasıl yaşadığınızı değiştirme gücüne sahip. Benimle kalın, çünkü bir sonraki vahiy kendinizi ve sevgiyi sonsuza dek görme şeklinizi değiştirecektir. Şunu hayal edin, sessizce yalnız oturamayan, sürekli olarak kendi düşüncelerinden kaçınmak için dış dikkat dağıtıcı unsurları arayan, yalnızlıktan rahatsız olan bir kişi. Kendileriyle hiç karşılaşmamışlarsa nasıl gerçekten sevebilirler? Bir başkasına nasıl anlamlı bir şey sunabilirler? Gerçek şu ki, çoğu insan sevgiyle dolup taştıkları için değil, yalnız kalmaktan korktukları için ilişkilere girer. Yalnızlıktan kaçmak, varlıklarını doğrulamak, yüzleşmeyi reddettikleri iç boşluğu susturmak için bir ortak ararlar. Ama korku içinde başlayan aşk aşk değildir, bağımlılıktır. Derin sevmek için önce yalnız olmayı öğrenmeliyiz. Bu sevginin paradoksudur. Yalnızlık için ne kadar rahat olursak, derin ve anlamlı bağlantılar kurma konusunda o kadar yetenekli oluruz. Birine ne kadar az ihtiyacımız olursa, onları daha özgürce sevebiliriz. Bunun nedeni, sevginin en yüksek haliyle bir boşluğu doldurmakla ilgili olmamasıdır.
Bu bizim varlığımızın bolluğunu paylaşmakla ilgilidir. Ama neden bu kadar çok insan yalnızlıktan korkuyor? Neden kendi düşünceleriyle yalnız oturma fikri bazıları için dayanılmaz görünüyor? Çünkü yalnızlık bizi kendimizle yüzleşmeye zorlar. Sessizde, görmezden geldiğimiz sesleri duyuyoruz. Şüpheler, pişmanlıklar, çözülmemiş duygular. Kendimizin yıllarca kaçınarak geçirdiğimiz kısımlarını görüyoruz ve birçoğu için bu korkunç. Dikkat dağıtıcı şeylerde, ilişkilerde, dünyanın sürekli gürültüsünde kendini gerçekten oturmaktan çok daha kolaydır. Carl Jung bu kaçınma konusunda uyardı. Gölge benliğini, ruh halimizin kabul etmeyi reddettiğimiz gizli kısımlarını anlattı. Gerçek öz farkındalığın ve gerçek aşkı genişleterek gölgelerimizle yüzleşmemizi gerektirdiğini savun. Eğer yapmazsak onları başkalarına yansıtırız. Mutsuzluğumuz için ortaklarımızı suçluyoruz. Güvensizliklerimizi düzeltmelerini bekliyoruz. İlişkileri çözülmemiş yaralarımızın oynadığı savaş alanlarına dönüştürüyoruz. Ama korkmak yerine yalnızlığı kucakladığımızda ne olur? Dönüştürmeye başlıyoruz. Geliriz, onları başkalarına yansıtıyoruz. Mutsuzluğumuz için ortaklarımızı suçluyoruz. Güvensizliklerimizi düzeltmelerini bekliyoruz. İlişkileri çözülmemiş yaralarımızın oynadığı savaş alanlarına dönüştürüyoruz. Ama korkmak yerine yalnızlığı kucakladığımızda ne olur? Dönüştürmeye başlıyoruz. Duygusal esneklik, hayatın iniş ve çıkışlarını kendimize kaybetmeden ele alma yeteneği geliştiriyoruz. Bizi tamamlayacak birini aramayı bırakıyoruz. Çünkü zaten bütün hissediyoruz. İronik bir şekilde sadece bu bütünlükten gerçek aşk mümkün hale gelir. Zamanın testine dayanan ilişkileri düşünün. İhtiyaç üzerine değil, seçim üzerine inşa ediliyorlar. Tamamlanma için umutsuz bir arama değil, iki tam birey arasında bir birliktir. Yalnızlığı kucakladığımızda ilişkilerimize duygusal istikrar getiririz. Artık aşkı bir işlem olarak, almamız gereken bir şey olarak görmüyoruz. Bunun yerine aşk, beklentisiz, korkmadan özgürce verdiğimiz bir şey haline gelir. Filozof Arthur Schopenhauer aşk hakkında derin bir kavrayışa sahipti. Çoğu romantik ilişkinin gerçek bir sevgi tarafından değil, bilinçsiz kendimizden kaçma arzusuyla yönlendirildiğine inanıyordu. Gerçek yerine getirmenin kendimizi bir başkasında kaybetmekten değil, önce kendi varlığımızla derin bir bağlantı bulmaktan geldiğini savundu. Ancak bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Eğer yalnızlık bu kadar güçlüyse, bu ilişkilerden tamamen kaçınmamız gerektiği anlamına mı geliyor? Hiç de bile. Mesele, sevgiyi reddetmek değil, aşkın gerçekten gelişebileceği bir temel oluşturmaktır. Aşk kendimizden kaçmanın bir yolu değil, kendimizi genişletmenin bir yolu olmalı ve bunu başarmanın tek yolu önce yalnızlık ile barış yapmaktır. Birçok manevi gelenek bu fikri yansıtır. Budizm'de örneğin aydınlanma yolu öz farkındalıkla başlar.
Sevgi, en saf haliyle bağlılık değil, kim olduklarından başka bir şey olmalarına gerek kalmadan başka bir tane görme ve kabul etme yeteneğidir. Ve ilk önce kendimizi kabul etmeyi öğrenmediysek bunu nasıl yapabiliriz? Yalnızlık bize sabır öğretir. Bize yavaşlamayı, iç dünyamızı dinlemeyi, rahatsız edici olanla rahat olmayı öğretir. Ve bunu yaptığımızda dikkate değer bir şey olur, sevgiyi kavramayı bırakırız. Onu kovalamayı bırakıyoruz. Bunun yerine aşk doğal olarak zahmetsizce akmaya başlar. Çünkü artık bir kaçış aracı olarak aramıyoruz. Biz yaşıyoruz. En güzel ilişkiler, iki kişinin yalnız olma korkusuyla değil, yolculuklarını paylaşma arzusundan bir araya geldiği ilişkilerdir. Bunlar, sevginin ihtiyaç, güvensizlik veya korku ile yüklenmediği ilişkilerdir. Bunun yerine hafif, özgür ve derinden tatmin edicidir. Fakat bu kendini farkındalık düzeyini nasıl geliştiririz? Korkuluktan, yalnızlıktan onu sevginin doğum yeri olarak kucaklamaya nasıl geçebiliriz? Bir sonraki bölümde bu dönüşümü başarmak için pratik adımları araştıracağız. Yalnızlığın kişisel gelişim için bir araç olarak nasıl kullanılacağını, zihnimizi bir lanet yerine bir hediye olarak yalnız kalmayı nasıl yeniden saracağımızı ve bu değişimin her zamankinden daha zengin, daha güçlü ve daha anlamlı ilişkilere yol açabileceğini ortaya çıkaracağız. Bundan sonra gelen şey sadece sevdiğiniz şekilde değil, yaşadığınız şekilde değişebilecek olan en önemli vahiy. Birçoğu için yalnızlığı sevginin temeli olarak benimseme fikri paradoksal görünüyor. Yalnız olmak bize bağlantı hakkında nasıl öğretebilir? Yalnızlık genellikle izolasyonla ilişkili. Bir şeyin doğum yeri nasıl derin olabilir? Bu sadece sevdiğin şekilde değil, yaşama şeklinizi de değiştirebilir. Birçoğu için yalnızlığı sevginin temeli olarak benimseme fikri paradoksal görünüyor. Yalnız olmak bize bağlantı hakkında nasıl öğretebilir? Genellikle izolasyonla ilişkili olan yalnızlık, aşk kadar derin bir şeyin doğum yeri nasıl olabilir? Cevap aşkın kendini nasıl tanımladığımızda yatmaktadır. Eğer aşk sadece yalnızlıktan kaçınmak için arkadaşlık arayışı ise, o zaman yalnızlık bir engel gibi görünür. Fakat eğer aşk derin, otantik bağlantı ile ilgili ise, ilk olarak kendimizle ve sonra başkalarıyla, o zaman yalnızlık zorunlu hale gelir. Büyük mistik Rumi bir zamanlar sevgi aramayın. Bunun yerine kendinize karşı inşa ettiğiniz engelleri kaldırmaya çalışın. Bu engeller nelerdir? Korku, güvensizlik, geçmişten iyileşmemiş yaralar, yanlış nedenlerle ilişkilere girmemize neden olan her şey. Yalnızlık bize bu engelleri yıkmak, kendimizi tam olarak anlamak ve sevgiye çaresizlikten ziyade netlikle yaklaşmak için alan verir. Fakat bizi sürekli dikkat dağıtıcı bir şekilde iten bir dünyada yalnızlığı nasıl kucaklarız? Onu boşluk olarak görmekten, onu dönüşüm için bir fırsat olarak tanımaya nasıl geçebiliriz? Algıda bir değişiklik ile başlar. Yalnızlığı üzerimize zorlanan bir şey olarak görmek yerine, onu aktif olarak seçtiğimiz bir şey olarak görmeye başlamalıyız. Yalnızlık bağlantının olmaması değildir. En derin bağlantı biçimidir. Kendimizle, düşüncelerimizle, iç dünyamızla.
Yalnızlığı benimsemenin ilk adımlarından biri rahatsızlıkla oturmayı öğrenmektir. Bu kadar çok korkunun yalnız olmasının nedeni, yalnızlığın bizi genellikle bastırdığımız bazı kısımlarla yüzleşmeye zorlamasıdır. Kendi düşüncelerimiz, kendi duygularımız, kendi geçmişimiz ve bazen bulduğumuz şeyle yüzleşmek kolay değil. Holocaust mağduru ve Man's Anlam Araması'nın yazarı psikolog Viktor Frankl, kendini keşfetmede yalnızlığın önemi hakkında kapsamlı bir şekilde yazdı. Uyarıcı ve yanıt arasında bir alan olduğuna inanıyordu. Nasıl tepki verdiğimizi seçme gücümüz var. Bu alanda kişisel gelişimimiz ve özgürlüğümüzdür. Yalnızlık bu alanı genişletir, kendi kalıplarımızın, duygusal tetikleyicilerimizin ve ilişkilerimizi şekillendiren bilinçsiz inançlardan haberdar olmamıza izin verir. Kendimizi yalnızlık içinde anlamak için zaman ayırmazsak ilişkilere körü körüne gireriz. Yansıtmak yerine tepki veriyoruz. Sevgiyi gerçek bir ifade olarak değil, bir başa çıkma mekanizması olarak ararız. Bu yüzden birçok ilişki yanlış anlamalar, çatışmalar ve acı döngüleriyle doludur. Çünkü gerçek bağlantıdan ziyade incelenmemiş korkular üzerine inşa edilmiştir. Fakat yalnızlığı kucakladığımızda her şey değişir. Sevgiyi farklı görmeye başlıyoruz. Bizi tamamlayacak birini aramak yerine, bütünlüğümüzü paylaşacak birini aramaya başlıyoruz. Doğrulama aramak yerine koşulsuz, özgürce sevgiyi sunuyoruz. Yalnızlığı kucaklamak için en güçlü egzersizlerden biri, kendini yansıtma uygulamasıdır. Günlük tutma, meditasyon, doğada uzun yürüyüşler. Bunların hepsi kendisiyle daha derin bir ilişki geliştirmenin yollarıdır. Düşüncelerimizi ve duygularımızı yargılamadan gözlemlemek için zaman ayırdığımızda, daha önce kör olduğumuz kalıpları görmeye başlarız. Şimdiye kadar tanık olduğunuz en anlamlı ilişkileri düşünün. İhtiyacına mı dayanıyorlardı, yoksa karşılıklı saygı ve anlayışa mı dayanıyorlardı? Yalnızlıktan kaçmak için umutsuz girişimler miydi, yoksa tam ve özgürce sevmek için gerekli iç işi yapan iki kişi üzerine mi inşa edildiler? Yalnızlık bize sınırların nasıl belirleneceğini de öğretir. Yalnız olmaktan korktuğumuzda değerlerimizle uyumlu olmayan davranışlara tahammül ediyoruz. Bizi yükseltmek yerine bizi boşaltan ilişkileri kabul ediyoruz. Ama yalnızlık içinde zaman geçirdiğimizde kendi değerimizi tanıyoruz. Artık bir eksiklikten sevgi aramıyoruz. Bunun yerine sadece değerlerimize ve yaşamlarımıza büyümemize hizalananlara izin veriyoruz. Filozof Alain de Botton, modern sevginin sıklıkla ne kadar acı çektiğinden bahseder. Çünkü insanlar başka bir kişinin yaralarını iyileştirmesini bekleyen ilişkilere girer. Ancak iyileşme iç bir süreçtir. Hiçbir ilişki kendini farkındalık eksikliği telafi edemez. Aşk, bizi düzeltecek birini bulmakla ilgili değildir. Bu, kendi büyümesine de bağlı olan biriyle birlikte büyümekle ilgilidir. Bu noktada merak ediyor olabilirsiniz, yalnızlığı kucaklamak sonsuza dek yalnız kalmamız gerektiği anlamına mı geliyor?
Kesinlikle hayır. Yalnızlığın amacı bağlantıyı reddetmek değil, kendimizi korku ve ihtiyaçtan uzak bir sevgiye hazırlamaktır. Yalnızlığı benimsediğimizde artık çaresizlikten ilişkilere girmiyoruz. Onları zaten bütün olduğumuzu ve sevginin kovalamamız gereken bir şey değil, paylaşılacak bir şey olduğunu bilerek bir barış yerinden giriyoruz. Ve işte herkesin en güçlü gerçeği: çektiğimiz ilişkiler, kendimizle olan ilişkimizin bir yansımasıdır. Yalnızlıktan korktuğumuzda, bundan korkan insanları da çekerek güvensizlik üzerine inşa edilmiş ilişkilere yol açarız. Fakat yalnızlığı kucakladığımızda aynı şeyi yapanları çekiyoruz. Şimdi en önemli noktaya ulaştık. Bir sonraki bölümde ilişkileri sonsuza dek deneyimleme şeklinizi değiştirme potansiyeline sahip olan aşk hakkındaki son, en dönüştürücü gerçeği ortaya çıkaracağız. Ve şimdi son vahiye varıyoruz. Biri sadece nasıl sevdiğinizi değil, nasıl yaşadığınızı da dönüştürme gücüne sahip. Bu yolculuk boyunca yalnızlık ve sevgi arasındaki derin bağlantıyı araştırdık. Gerçek aşkın bir başkasında tamamlanmaktan değil, önce kendi bütünlüğümüzü kucaklamaktan ne kadar geldiğini gördük. Ama şimdi bir adım daha ileri gitmeliyiz. Nihai soruyu sormalıyız: sevginin amacı nedir? Çoğu insan bunu düşünmek için asla durmaz. Sevginin mutluluk getirmek, arkadaşlık sağlamak, hayatı daha güzel hale getirmek için var olduğunu varsayarlar. Ve aşkın bunları yapabilirken gerçek amacı çok daha büyüktür. Bizi geliştirmek için aşk var. Bu herkesin en derin gerçeğidir. Aşk sadece romantizm veya arkadaşlık ile ilgili değildir. Dönüşümü yönlendiren bir güçtür. Nihai öğretmen, en büyük ayna, büyüme için en güçlü katalizör. Ama işte çoğu insan sevgiyi yanlış anlıyor, büyümenin ilişkinin kendisinden gelmesi gerektiğini varsayarlar. Başka bir kişinin onları öğretmekten, onları iyileştirmekten, daha iyi hale getirmekten sorumlu olduğuna inanıyorlar. Ama aşk ilişkide başlamaz. İlişkiden önce başlar. Yalnızlık içinde başlar. Bunu şöyle düşünün: eğer aşk nihai öğretmen ise, o zaman yalnızlık aşkın gelişmesine izin veren dersleri öğrendiğimiz yerdir. Duygusal gücü ve netliği geliştirdiğimiz, kendi derinliklerimizi ortaya çıkardığımız yer burasıdır. İlişki yalnızlık içinde başlar. Bunu şöyle düşünün: eğer aşk nihai öğretmense, o zaman yalnızlık hazırlıktır. Yalnızlık, aşkın gelişmesine izin veren dersleri öğrendiğimiz yerdir. Gerçek sevgiyi mümkün kılan duygusal gücü ve netliği geliştirdiğimiz, kendi derinliklerimizi ortaya çıkardığımız yer burasıdır. Yalnızlık olmadan aşk kaotik, dengesiz ve kırılgan hale gelir. Yalnızlık olmadan aşk beklentiler, talepler ve hayal kırıklıklarıyla doludur. Fakat yalnızlığı benimsediğimizde aşk dönüştürülür. Eksik olduğumuzu doldurmak için umutsuz bir girişimden ziyade kim olduğumuzun bir ifadesi haline gelir.
Bu yüzden en derin ilişkiler kendileriyle rahat olanlar arasındadır. Korkuyu sevmeye yapışmazlar, ne de güvensizliğin dışına çıkmazlar. Sevgiye açıklıkla yaklaşıyorlar. Hayatta kalmak için ihtiyaç duymadıklarını, ancak hayatlarının güzelliğine katkıda bulunduğu için seçtiklerini bilerek yaklaşıyorlar. Halil Gibran, ünlü peygamber çalışmasında yazdı. Beraberliğinizde alanlar olsun ve cennetin rüzgarlarının sizin aranızda dans etmesine izin verin. Yalnızlık üzerine inşa edildiğinde aşk böyle görünüyor. Yerik değildir, kontrol etmeye veya sahip olmaya çalışmaz. Her iki insanın birlikte yürümeyi seçerken bireyler olarak güçlü durmasına izin verir. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Bu bekarsanız yalnızlığı sevginin yokluğu olarak görmediği anlamına gelir. Bunu deneyimleyeceğiniz en derin sevginin temeli olarak görün. Kendinizi tanımak, büyümek, iyileşmek için bu zamanı kullanın. Sevgiyi kovalamayın, aşk olun ve doğru kişi doğal olarak sizinle hizalanacaktır. Ve eğer bir ilişki içindeyseniz, şunu düşünün: gerçekten seviyor musunuz? Yoksa sadece bağlı mısınız? Birlikte mi büyüyorsunuz yoksa birbirinizi kendinizden kaçmanın bir yolu olarak mı kullanıyorsunuz? Yalnızlık korkusu üzerine inşa edilen sevgi kırılgandır. Ancak bir araya gelen iki birey üzerine inşa edilen sevgi, zamanın testine dayanan bir sevgidir. Öyleyse soru devam ediyor, yalnızlığı kucaklamaya hazır mısınız? Bunu bir boşluk olarak değil, en derin, en otantik sevginin doğum yeri olarak görmeye istekli misiniz? Çünkü yaptığınız an her şey değişir. Aşk artık aradığınız bir şey değil, olduğun bir şey olur. Ve bu olduğunda aşk sizi en güzel ve kırılmaz formunda bulacaktır. Bu çok azının farkına vardığı gerçek ama şimdi biliyorsunuz. Soru şu ki bu bilgiyle ne yapacaksınız? Baktığın için teşekkürler.